Efendim başkan.
Ateş, nedir bu duyduklarım?
Duydun değil mi yaptıkları?
Gel hemen kulübe gel. Gel konuşalım gel.
Tamam. Geliyorum birazdan. Orada mı onlar da?
Çocuklar mı? Buradalar, antrenmandalar.
Antrenmandalar. Antrenmandalar ha? Hay be. Güzel. Tamam tamam geliyorum ben de. Görüşürüz. Antrenmandalar.
Ah geldi.
Kaptan merhaba.
Merhabanız lan size. Tecavüz ne lan? Tecavüz ne oğlum? Manyak mısınız lan siz?
Yalan söylüyor kız ya.
Ne yalan söylemesi lan? Darp raporu var kadının eline, darp raporu. Sen yalan söylüyorsun, hala iftira atıyorsunuz. Oğlum siz nasıl bir siniz lan? Nasıl böyle bir şey yaparsınız? Oğlum siz adam mısınız? Nasıl bakıyorsunuz lan aynada yüzünüze siz? Sizin Allah belanızı versin lan. Sizi tanıdığım güne lanet olsun. Ben bir de sizi savunuyorum herkese.
Sen de çok masum sayılmazsın be kaptan. Bir yıldır takılıyordun o hatunla. Ayrıca Deniz çomak sokmasa şimdiye kapanmıştı zaten konu.
Lan benim karımın adını ağzına alma senin belanı.
Ateş!
Lan!
Bir ateş sakin.
Ateş sakin.
Lan vuruyorsun lan?
Size... Gel lan buraya. Gel. Gel. Gel.
Ne oluyor?
Bırak! Bırak!
Ne yapıyorsunuz lan?
O leş ağzını senin ha.
Ne oluyor?
Dur.
Ne oluyor? Geldi saldırdı. Ama bu burada kalmaz Ateş Efendi. Bu burada kalmayacak.
Gel lan buraya. Gel kalmasın gel.
Gel. Gel.
Lan yazıklar olsun lan siz.
Ateş sakin ol.
Allah sizin belanızı versin.
Tamam Ateş.
İyi misin?
Ne yapıyorsun?
Sağlıkçı gönder. Gel gel bakayım.
Bakayım. Yok bir şey ya.
Kıza gerçekten tecavüz etmişler. Şimdi de sanki hiçbir şey olmamış gibi geliyorlar burada antrenmana çıkıyorlar.
Oğlum peki sen bunların dışında mı kalacağını sanıyorsun? Deniz sahaya inip üstüne yürüdüğünde senin hükmün o basket sahasında verildi.
Ya ne hükmü ya? Ben suçsuzum. Benim bir suçum mu var? Ne hükmü? Ben bir şey yapmadım. Benim tek hatam, tek suçum karıma. O kadar.
İyi de bunu senden başka kimse bilmiyor ki ya. Ya oğlum senin anlamadığın ne biliyor musun? Artık cezalar mahkemelerde verilmiyor. Sosyal medyada veriyorlar hükmünü.
Ya.
Al bak, herkes seni suçlu ilan etmiş bile ya. Bütün sosyal medya karına hak veriyor ya. Kraliçe diye başlık açmışlar. Gündemin tepesinde.
E kraliçe.
Kraliçe al bak kraliçeye. Böyle olmuyor Ateş. Ya senin bu takıma bir emeğin var, bir kıymetin var, bir kariyerin var oğlum.
Ben çıkayım bir basın toplantısı yapayım, her şeyi anlatayım.
Olmaz öyle. Olmaz. Evet, büyük bir basın toplantısı yapacağız. Ama yalnız çıkmayacaksın. Deniz'le beraber çıkacaksınız. Çünkü yaptığı şey seni bitirdi. Artık kimseyi tecavüzcü olmadığına inandıramaz. O yüzden gelecek yanında dimdik duracak. Tamam, bu bir ihanetti. Doğru ama tecavüz değildi diyeceksiniz. Hem kulübümüz adına hem kendi adıma konuşuyorum diyeceksin. Sen herhangi bir basketçi değilsin oğlum. Sen basketbol tarihine adını yazdırmış adamsın ya. Ama bunu düzeltmezsen adın bu şekilde kalacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.